Merhaba arkadaşlar, ben Erinç, Bir İnşaat Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Okuyan Anlatıyor serimize devam ediyoruz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere elektrik elektronik mühendisliğini sevgili arkadaşım Rabia tanıtacak. Bizlere elektrik elektronik mühendisliğinde bazı sorularımızı cevap verecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim işte. Aynı, ne olsun. Evet, ilk önce bizlere kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Rabia Nur. Kırıkkale Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim daha. Tabii.
Evet, peki ilk önce elektrik elektronik mühendisliği derslerini sorayım. Herkesin merak ettiği. Dersleri zor mu elektrik elektronik mühendisliği?
Ya, şu anda birinci sınıf öğrencisiyim. Aslında 12. sınıfın devamı gibi gelmeye başladı önce. İşte matematik, fizik, kimya, İngilizce, işte tarih falan derslerimiz var. Bunların yanı sıra da mühendisliğe ait mühendisliğe giriş ve teknik resim derslerimiz oldu. Ya, mühendisliğe giriş aslında o kadar zor bir ders değil. Fiziğin böyle devamı gibi biraz daha. Bir teknik resim var. İşte orada da çizim yapmayı öğretiyor hoca. Ya daha birinci sınıf olduğumuz için çok aşırı zor derslerimiz yok. Ama ikinci dönemde biraz daha zor dersler olacak herhalde. Benim de çok büyük fikrim yok.
Evet, yani değişebilir tabii öyle. Peki şimdi elektrik elektronik mühendisleri mezun olunca hangi pozisyonlarda çalışabilirler?
Ya bizim aslında çok böyle bir alan kısıtlamamız yok. Biz o konuda çok şanslıyız. Yani mesela kamu sektörlerinde çalışabiliyoruz. Biz savunma sanayisinde de çalışabiliyoruz. Mesela Aselsan, Havelsan, TAI gibi yerlerde. Haberleşme sektöründe de çalışabiliyoruz. Mesela Turkcell, Vodafone, bunların baz istasyonlarının kurulumları oluyor. Ve oralara planlamaları gerekiyor. Onları da mühendislere yaptırıyorlar çoğu zaman, ya her zaman. Ya bunun yanı sıra biz aslında yazılım sektöründe de çalışabiliyoruz. Çünkü biz hem elektrikçiyiz hem elektronikçiyiz. Ya bu konuda bizim çok geniş alanda iş imkanlarımız oluyor.
Evet, gayet iyiymiş hakikaten. Peki evet, <laughs>
O konuda şanslıyız yani. Ben bir inşaat mühendisiyle de çalışabiliyorum, bilgisayar mühendisiyle de çalışabiliyorum yani.
evet, yani her dala şey uzanıyor elektrik elektronik mühendisliği. Peki elektrik elektronik mühendisliği için ortalama netler neler?
Ya ben biraz bakmıyorum en düşük kaçla giriliyor falan diye. Çok uç noktalarda var. Ya mesela YÖK Atlas'tan baktığımda en düşük hani paragraf Türkçe olarak 10 net yapmış, matematikte 10 net yapmış, işte ayt, fizik, kimya, biyolojide 3'er net yapıp girenler var vakıf üniversitelerine. Bu biraz da şeye bağlı yani vakıf üniversitesine mi gideceksiniz yoksa devlet üniversitesine mi gideceksiniz? Ve hani istediğiniz okula da göre değişebilen bir durum. Tabii ki her okulun eğitimi bir değil, akademik kadrosu bir değil. Bunları göz önüne alarak aslında çalışmak lazım. Aslında çok zor değil elektrik elektronik mühendisliğine girmek. Barajı geçsen girersin gibi bir durum var.
Aynen, bizim inşaat mühendisliğinde de öyle. Hep. Peki sen neden Kırıkkale Üniversitesi'ni tercih ettin?
Ya benim için iki tane faktör vardı üniversite sınavına hazırlanırken. Ben diyordum ki bir Ankara'da okuyacağım. Ve istediğim iki tane de bölüm vardı. Ya matematik öğretmenliği, matematik gibi ya da elektrik elektronik mühendisliğiydi. Sınav sonuçları geldikten sonra Ankara bir elektrik elektronik mühendisliği tutturamıyordum. Sonra düşünmeye başladım. Hani bölüm mü seçeyim yoksa hani şehri mi seçeyim mantığına girdim. Sonra işte okulları araştırırken Kırıkkale Üniversitesi denk geldi. Hem kuzenim de benim orada okuyordu. Ona sordum nasıl ulaşımı falan diye. Yani Ankara'dan 1-1,5 saatlik uzaklığı olduğu için, yani çok uzak olmadığı için, günübirlik gidip gelebileceğim için hem de istediğim bir bölüme de yerleşebildiğimden dolayı Kırıkkale Üniversitesi'ni tercih ettim. Akademik kadromuzda şey değil yani hani, güçlü öğretmenlerimiz var. Ve hani çok fazla da yarışmalara da katılan bir üniversite.
Evet, gerçekten iyiymiş hakikaten tercih şeyleri. Peki sen üniversite sınavına nasıl çalıştın?
Ya ben çalışıyordum aslında, yani çok çalışıyordum ama doğru çalışmamışım. Hani onu fark ediyor insan bir yerden sonra. Bir programım vardı benim. Haftalık bir planım vardı. O gün hangi dersi işlediysem eğer eve gelip o derslerle ilgili hem konu hem soru, pekiştirmek amaçlı soru da çözüyordum. Bunun yanı sıra da mesela hafta sonu denemelerimiz oluyordu. Denemeler yapıyorduk kendimize. Burada da çıkan yanlışlarıma göre hangi konuda eksiğim olduğunu görüyordum ve o konularda ilerlemeyi tercih ediyordum. O konuları tamamlamaya çalışıyordum. Bu şekilde ilerliyor.
Evet yani. Gerçi zaten hep denemeler oluyordu bizim. Bir şey.
Evet.
Hı. Peki sen şu an çalışanlara ne tavsiye edersin?
Bir kere bir planları olması gerekiyor. Yani neyi ne zaman çalışacağını bilmesi gerekiyor insanın. Ona göre hareket etmeleri gerekiyor bence. Muhakkak her gün mesela paragraf çözmeleri gerekiyor. Başka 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 çıkmış sorulara bakmaları gerekiyor bu son aylarda falan özellikle. O çıkmışları hiç şey yapmamaları gerekiyor bence. Es geçmemeleri gerekiyor. Çünkü benzerleri geliyor gene. Hatta bizim sınavımızda da gelmişti bir tane matematikte buzdolabı sorusu vardı ya hani kareköklü.
Evet. Evet, o gelmişti.
O soruyu eskiden de sormuştu. Hatta bizim hocamız da söylemişti. Yani çıkıyor gene o sorular. Yapamadıkları sorular varsa eğer bunun üstüne gitmeleri gerekiyor ve çözümlerini öğrenmeleri gerekiyor. Yani sadece çözüme bakıp geçmemeliler. Onun nasıl çözüldüğünü öğrenmeliler. Başka yöntemler de bulmalılar bence. Başka ne söyleyebilirim? Bu kadar. Ezberden kaçınmaları gerekiyor. Öğrenmeye çalışmaları gerekiyor bu konulara. Bir de şey yapmasınlar mesela. Ben kendimden örnek vereyim. Sayısal öğrencisi olarak benim sosyalim iyi değildi. Mesela coğrafyayı resmen kendi kafamla şey yapmıştım, elemiştim sınava girmeden önce, sana yapamayacağım demiştim. Bunu yapmamaları gerekiyor. Ne olursa olsun çalışmaları gerekiyor. Çünkü hani evet sayısal öğrencisiyiz. Ama bir sayısalı geçebilmek için, sayısalcıyı geçebilmek için de benim TYT sözelde fark atmam gerekiyor ona. Coğrafyada, tarihte, felsefede ki öne geçebilir. Bu şekilde.
Evet, zaten kendi çalışma tekniği geliştirirsen başarılı olursun illaki.
Aynen.
Hı.
Yani nerede eksiğiniz varsa o konuda yönelmelisiniz yani.
Evet. Evet. Peki teşekkür ederim geldiğin için, sorularım bu kadardı. Var mı söylemek istediğin son bir şey?
Hmm.
<laughs> Yok.
Ya bence ben kendimden örnek vereyim.
Peki.
Son sene çok kasmıştım, çok gerilmiştim. Yani hiç yapamayacağım gibime geliyordu. Özellikle son aylarda falan. Ya biraz daha içlerini rahat tutmaları gerektiğini düşünüyorum. Zaten herkes böyle bütün konuları süper bilerek girmiyorlar o sınava. Hiç kimse o şekilde girmiyor. Ya bu konuda hani eksikliklerini kapatıp kendilerine önem vererek biraz daha çok kasmayarak, sıkmayarak devam etmeliler yollarına.
Evet, bence de öyle. Sana aynen katılıyorum. Evet, tekrardan teşekkür ederim geldiğin için.
Ederim beni buraya davet ettiğin için.
Evet, rica ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Rabia bizlere elektrik elektronik mühendisliği ile ilgili bazı bilgiler verdi. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda istek ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.